Dünyadaki her ülke borç batağında. Amerika Birleşik Devletleri'nin borcu 38 trilyon dolara geçti. Bu tarihin gördüğü en yüksek rakam. Avrupa Birliği'nin borcu 14 trilyon, Japonya'nınki neredeyse 9 trilyon dolar. Petrol zengin Suudi Arabistan, ihracat devi Almanya ve Çin bile. Hepsi aynı yükün altında eziliyor. Ama işte paradoks burada. Herkes borçluyken alacaklı kim? Borç yalnızca bir yük değildir. Borç çağımızın görünmeyen temelleridir. Her savaş, her kriz, her yükseliş ve her çöküş bu görünmez denge üzerine kurulur. Ve zinciri takip ettiğinde fark edersin ki dünya aslında kimseye değil kendi kendine borçludur. Ama bu herkesin aynı payı aldığı anlamına gelmez. Bugün dünya toplamda 315 trilyon doların üzerinde borç taşıyor. Bu dünya ekonomisinin neredeyse 3 katına denk geliyor. Ama hikaye çok daha eskiye uzanıyor. Yıl 1694. İngiltere Fransa ile amansız bir savaş içindeydi. Altın rezervleri tükenmişti. Kral çözümü tüccarlarda buldu. Onlardan borç aldı. Karşılığında gelecekteki vergi gelirlerine sürekli faiz ödemeyi vaat etti. Bu sistemi yürütmek için İngiltere Merkez Bankası kuruldu. Bu bir devrimdi. Artık devlet elinde olmayan parayı kullanabiliyordu. Karşılığında yatırımcılar paha biçilmez bir şey elde etti. Devletin sözü. Ve o söz el değiştirebiliyordu. İşte o anda devlet tahvili doğdu. Modern finansın kalbi o gün atmaya başladı. Fransa sistemi benimsedi, Hollanda mükemmelleştirdi. Amerika bağımsızlık savaşının aynı yöntemle finanse etti. Borç artık bir zayıflık değil, bir güç göstergesiydi. Borçlanma kabiliyeti hükmetme gücüne dönüştü. Eskiden imparatorluklar altın için fethedilirdi. Artık faiz için tahvil satıyorlardı. Savaş meydanı bilançolara taşındı. Bugün her ülke borçlu, her banka borç veriyor. Her vatandaş vergileriyle, birikimleriyle, emeklilik fonlarıyla hem borçlu hem alacaklı konumunda. Ama hala aynı soru geçerli. Bu borcun diğer ucunda kim var? Amerika'nın borcu yalnızca ulusal değildir. Küresel bir ağdır. 38 trilyon doların yarısı yatırımcıların elindedir. Bu yatırımcıların çoğu Amerikalıdır. Bankalar, fonlar, sigorta şirketleri ve Federal Rezerv. Kalan üçte biri yaklaşık 9 trilyon dolar yabancı yatırımcılara aittir. En büyük pay Japonya'da 1 trilyon dolar. Sonra Çin 800 milyar. Ardından İngiltere, Lüksemburg ve Belçika gelir. Yani Amerika Çin'e borçlu demek doğrudur. Ama bu toplamın yalnızca %2'sidir. Gerçekte Amerika'nın borcu Amerika'nın kendisindedir. Hazine tahvil çıkarır, bankalar alır.
Merkez Bankası geri satın alır. Karşılığında yeni dolarlar yaratılır. Vatandaş vergisini öder. Vergiler faiz ödemelerine gider. Faiz gelirleri emeklilik hesaplarına döner. Mükemmel bir döngü. Borç gerçektir ama alacaklı sistemin aynadaki yansımasıdır. Bu döngü yalnızca Amerika'ya özgü değildir. Japonya Amerika'ya borç verir. Amerika Avrupa'ya IMF üzerinden kredi açar. Avrupa gelişmekte olan ülkelere Dünya Bankası aracılığıyla fon sağlar. O ülkeler döviz rezervlerini yeniden Batı tahvillerine yatırır. Bu küresel bir devinimdir. Ama devinim kağıt sözlerle sürer. Herkes bir başkasının vaadini tutar. Ve tek kural şudur: kimse masadan kalkmamalı. Bu sistemin tepesinde piyasalar vardır. Hedge fonları, emeklilik fonları, merkez bankaları. Onlar karar verir. Hangi ülke ucuza borçlanacak, hangisi ayakta kalmak için bedel ödeyecek. Demokrasi kimin yöneteceğini belirler. Piyasalar kimin ayakta kalacağını. Ve bu düzenin görünmez hakimleri kim? Merkez bankaları, onlar sadece borç yönetmez, borcu yaratır. Her tahvil alımı yeni para demektir. Birinin borcu diğerinin servetidir. Her para birimi bir borcun yankısıdır. Borçsuz para yalnızca bir hayaldir. Bu sistem tek bir şeye dayanır: güvene. Yatırımcılar devletlerin ödeme gücüne inandığı sürece çark dönmeye devam eder. Ama güven sarsıldığında her şey alt üst olur. Yunanistan 2010. Borç ödenemez hale geldi. Tahvil faizleri fırladı. IMF ve Avrupa Merkez Bankası devreye girdi. Ama bedel ağırdı. Kemer sıkma, işsizlik ve yoksulluk. Bir nesil için kurtarma artık kayıp anlamına geliyordu. Arjantin defalarca çöktü. Sri Lanka'da yakıt ve gıda krizi patladı. Sistem çöktüğünde alacakların yüzü görünür hale gelir. IMF, kredi derecelendirme kuruluşları, adsız yatırımcılar. Ulusların kaderini belirleyen görünmez eller. Ama sonra her şey yeniden başlar. Eski borçlar yeniden yapılandırılır. Yenileri alınır. Makine tekrar çalışır. Yalnızca isimler değişir. Artık borç ödenmek için değil, sürdürülmek için vardır. Devletler borçlarını kapatmayı hedeflemez. Ne bugün ne yarın, bu bir sır değil. Bu sistemin doğasıdır. Biz borç alır geri öderiz. Ama devletler için borç sonsuz bir döngüdür. Yeni borç eskisini kapatır. Gerçek ürün faizdir. Yani istikrarın bedeli. Ve küresel ekonomi o bedelin üstünde döner. Tıpkı suyun içinde hareket eden bir köpek balığı gibi. Sistem hareket etmeyi bırakırsa ölür. Gerçek şu: Amerika borcunu asla sıfırlamayacak. Japonya'da. Ama kimse de onlardan tam ödeme beklemiyor.
Yenilemeyi bekliyor. Çünkü devlet borcu dünyanın en güvenli teminatıdır. Bankalar için dayanak, merkez bankaları için paradır. Sistem devletlerin borçlarını asla bitirmemesine dayanır. Çünkü öderlerse ekonomi donar, tahviller kaybolur, para arzı daralır, deflasyon başlar. Bu yüzden hükümetler sürekli yenisini üretir. Borç kapitalizmin nabzıdır. Politikacılar bütçeyi dengeleyeceğiz derken aslında bir hayal satarlar. Amaç borcu bitirmek değil, onu sürdürülebilir tutmaktır. Çünkü güven biterse rakamların anlamı da kaybolur ve inanç çöktüğünde ekonomi durur. Borç hiçbir zaman tamamen kapanmak için yaratılmadı. Plan dünyanın ödeneceğine inanmaya devam etmesidir ve inanç sürdüğü sürece rakamlar büyümeyi sürdürecektir. Ama inanç eşit dağılmaz. Faiz yukarı çıkar, yük aşağı kalır. Borç bir sınıf aktarımıdır. Zenginlik borcu elinde tutanlara akar. Ödeyenler geride kalır. Borç sadece ekonomi değildir, bir sistemdir ve o sistemin en tehlikeli anı inancın kaybolduğu andır. O gün geldiğinde hatırlayacağız. Borç sonsuza kadar tutulamayacak bir sözdür ve o söz çöktüğünde tarihin tozu yeniden kalkar. Çünkü tarih bize bir şey öğretir. Sistemler değişir ama oyun hep aynıdır. Eğer bu anlattıklarım sana yeni bir bakış açısı kattıysa lütfen abone ol. Çünkü burada sadece geçmişi anlatmıyoruz. Paranın, gücün ve inancın gerçek yüzünü ortaya çıkarıyoruz. Ben FinansalTarihçi ve bu sadece bir hikaye değil, sistemin kendisi.